Size merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili boğalar. Fincanımızın dışından başlayalım. Bakın sanki böyle size bir M harfinde, bakın ağzında M harfi var. Bu kişi M harfinde varsayalım. Bakın böyle gitmiş yalvarırcasına, böyle sevgi dilenircesine, e, insan sevdiğine gider. Tabii ki de sevgi dilenir. Tabii ki e, aşkı için her şeyi yapar ama siz biliyorsunuz sevdiğiniz mi tam bağlanan, asla unutmayan, çok acı çeken bir burçsunuz. Geçmişte de M harfi söylüyorduk. Bakın M harfi tam burada. Ee, ama ya da bu başka bir kişi olur. Size M harfi hakkında hesap sorar vesaire. Bunu başka türlü de e, dile getirebiliriz. Ama siz birine gitmiş böyle bir sevgi ister gibi bir, bir şey var ama bir şeyler söylüyorsunuz, bir haber götürüyorsunuz. Ne bileyim, belki araya bir bebek girmiş. Sanki şurada bir uçan bir leylek var. Ne bileyim, içimden öyle geçti. Ee, olabilir yani ayrılan eş ayrılmak üzere olabilir. Bir araya bebek girebilir. Bir hamilelik olabilir. Ee, evet. Sonrasında bu sevginiz çok da karşılık bulmayacak gibi. Bakalım ileride buluyor mu fincanın içinde ya da etrafında. Ama burada bir böyle yalnızsınız. Ya hayır cevabını aldınız ya da siz hayır dediniz. Bir şeyler olmuş yani. Burada bir şeyler olmuş. E, aranıza bir engel koyuyorsunuz. Bir, bir şey karşı taraf böyle size bir şeyler söylemeye çalışıyor ya da bu karşı taraf değildir, başka birisidir. Siz araya bir engel koymuşsunuz. Başka birisi olabilir çünkü gözünüz geçmişte. Geçmişteki birinde olabilir. Belki yeni teklifler aldınız, bekar boğalar. Ee, bunu geçmişi düşünerek işte sürekli araya engel koyuyor olabilirsiniz. Ee, o kişinin de yine bir sevdiği var. İşte bir söz var ya, ben severim. Onun da ne? Benim sevdiğimin de başka bir sevdiği var. İşte böyle şey vardır ya, silsile, ben onu severim, o başkasını sever vesaire. Bu tarz bir ilişki içinde de olabilirsiniz. İşte sonra e, tabii ki sizin bir sorumluluğunuz var. Bakın tepenizde bir çocuk ya da işte bir iş. Bir sorumluluk bu. Sadece bu çocuk görünümünde ama sadece bu çocuk olmayabilir. Sizi ezen, sizi aşağı bastıran babanız olur, anneniz olur. Bu sorumluluk e, ezmek derken hani bekar boğa olursunuz, evli boğa olursunuz. Anne babanızın sorumluluğu sizdedir. Ya da işte evlisiniz, çocuğunuzun sorumluluğu vardır ama burada esnedim. Sonu hayır olsun. Bu sizde biraz baskı yapmış. Beyninize böyle baskı baskı yapıyor, tamam mı? Düşünmenizi engelliyor, üretmenizi engelliyor. Sizin e, ürettiğiniz zaman bile e, aslında çok e, kapasiteniz çok yüksek ama üretme konusunda sizi engelleyen bir şey bu. Anlatabiliyor muyum?
Karşı taraftaki bıyıklı kişi de böyle size çok iyilik yapmış, sizi çok böyle güçlendirmiş. Bakın e, içinde bebek var, e, bir sürü para düşüncesi var. Sizden para saklanıyor. Bakın aile fertlerinizden de olabilir, babanız, işte eşiniz. Ama sizden para saklanıyor. Yani kesinlikle ben orada buradaki kişinin içinde size tamamen sizin hakkınız olan paranın verildiğini düşünmüyorum. Ee, ama siz bu konuda muzdaripsiniz. Bu sizin sevginizi, sadakatinizi ve e, teslimiyetinizi ve saygınızı çökertmiş. Böyle çocukların elinde battaniyesi olur, tutar tutar esner, yani şey esner, esner dedim, esnedim ya, tutar ağlar ya. Ee, ya az önce başka bir burç çektim, zerre kadar esnemedim. Niçin sizde esniyorum? Az önce dedim ya, başınıza şurada baskı var, baskı var. Sizde nazar, yani nazar demek birilerinin size o oturalım da şuna bir nazar edelim hep beraber demesi değildir. Yani e, enerji, enerjiniz düşüktür, enerji alanınız düşüktür, çok çabuk e, yenik düşüyorsunuzdur her şeye. Ne bileyim bu virüsü çok ciddiye almışsınızdır. Acayip derecede titizliğiniz, takıntılarınız had safhaya çıkmıştır. Kaynar sularla yıkanıyorsunuzdur. Etrafınıza böyle acayip derecede şey salmışsınızdır. Korku. Korkun, yıkanın, korunun, her şeyi siliyorsunuzdur. İşte bu sizin bence e, dikkat edin, e, çamaşır suyu ya da böyle bu tür dezenfektanlar e, bizim enerji alanımızı inceltirler. İsterseniz deneyerek görün. Gerçekten bunu tüm böyle dünyaya seslenmek istiyorum. E, kimyasal dezenfektanlar e, enerji alanlarını da tıpkı bu e, şeyin delindiği gibi, unuttum dünyanın katmanlarını, şey delinmişti ya. Aman bu parfümlerden, bu zehirlerden işte. Neyse aklınıza gelirse yazarsınız. Ee, işte her neyse onu da bulamayınca takıldım böyle. Neyse işte bir, bir şekilde bunlar sizin enerji alanınızı düşürmüş. Kesinlikle yani bu da sizin böyle e, duygusallaşmanızı, eskilere gitmenizi, bu battaniyeyi çocuklar gibi tutup böyle sarılıp ağlamanız bundan kaynaklanır. E, ya da başka nedenleri de olabilir. Sonrasında işte böyle sanki hak etmeyen kişilere gidip e, bakın burada böyle size tepkililer, siz ama yine de onların böyle yanına gidiyorsunuz, ilgi istiyorsunuz, sevgi istiyorsunuz. E, ama hak etmeyen kişilerden böyle, yani size hak etmeyen kişilerden sevgi bekliyorsunuz. Çok da size doğru karşılığı verebilecek kişiler değil.
Ee, çok haberler var. Kuşlar, bakın büyük başlı kuş düşmandı değil mi? Böyle haberler, kuşlar böyle üstünüzde üstünüzde dolanıyor. Haberiniz olsun. Bir sürü kuş var. Bir sürü. Araba gezisi var, araba gezisi var. Bu gezi derken mecburi yolculuktur. Bir yere gitmektir. Arabayla bir yere gitmek zorunda kalırsınız. Şimdi mesela diyelim ki iş yerindesiniz. Mecburen işe gidip geliyorsunuz ama o iş yeri de bir şekilde bir şey olacak ya da başka bir şey olacak. Bir arabayla bir yerlere gidiş geliş var. Şurada büyük başlı kuş yine var. Gideceğiniz yerde aile olmaya başlamışken karşınızdaki tehlikelere dikkat edin. Onun da etki aldığı, yani güç aldığı çok büyük bir yer var. Ee, ay ne kadar farklı bir fal ya. Yani bu falda bu kadar kuş olmasının sebebi e, hayırdır inşallah. Tabii ki hepsi düşman değil. Haber, bol bol haberler, bol bol müjdeler, bol bol sözler gelecek ama tabii içinde dikkat edilmesi gereken şeyler de var. Müjdelerden biri de bakın buradan para, para haberi duyabilirsiniz. Mesela sizin hiç geliriniz, geliriniz olmadığını düşünmüşken birdenbire bir bakacaksınız bin lira, iki bin lira, üç bin lira bir yerden aa benim düzenli gelirim de varmış ya haberim yokmuş falan diyeceksiniz. <laughs> Burada bir ayakkabı var, bir yolculuk olabilir. Sanki birilerini uğurluyorsunuz. Birileri taşınıp gidiyor ve bakın buradan böyle el sallıyorsunuz. Onların gidişiyle buradan balıklar yağıyor kafanıza, <laughs> kısmetler yani sizin belki de enerji alanınızı tıkayan kişilermiş olabilir. Üzülüyor olabilirsiniz ama aslında ondan sonra böyle bir enerji alanınız açılacak, güzel olacak. Ha, ona dikkat edin. <sighs> Bence bir e, rahatladıktan sonra bir daha böyle e, bekar boğalar, işte takıntısı olan, sevdiğine takıntılı bir şekilde bağlı olan bir boğaysanız, evli değil, evli olmayanlardan bahsediyorum. Yine böyle bir gömüleceksiniz, bir şey olacaksınız yani bir yatak yorgan, üzülme, bunalım, yani rahatlık mı batacak size bilmiyorum, yapmayın. Evli boğalarsa e, <laughs> etrafınızı her yerinizi şey sarmış böyle. Eyvah eyvah bütün aile bana virüsten <laughs> daha çok zarar verdi, çok yoruldum tarzına bakın. Gözleriniz pırtlak pırtlak olmuş. E, çok yorulmuşa benziyorsunuz. E, ama bakın yine size de uzak bir yerler var. Böyle gidiş var. Yani gidildikten sonra sanki biraz daha böyle e, şey olacak yani bir rahatlama olacak. Bir uzak bir yerde belki bir ev alacaksınız. Bir şeyler olacak yani ya da bir akrabanızın yanına gidebilirsiniz. Bakın burada sadece başınızı gülümseyerek çıkarmışsınız. Başınızdaki ağırlık burada da var. Bakın noktalar inanılmaz. Görebiliyor musunuz?
Noktalar inanılmaz. Anca başınızı çıkarıp kurtarmışsınız bunca sıkıntıdan, bunca stresten. Yani çok taklı. Bu, bu stresi etrafınızda yapmıyor olabilir. Kendiniz de yapıyorsunuzdur. Sizin biliyorsunuz ben ne söylüyorum. Sevdiniz mi kolay vazgeçemezsiniz. Başarma odaklısınız. Bir işi yapana kadar, başarana kadar uykusuz kalırsınız vesaire. İşte bu sizin bu hastalığı da çok ciddiye almanıza sebep olacak. Lütfen rica ediyorum. Ee, ne kadar çok e, mutlu olup yani umursamazsak ya da işte tamam çok ciddi bir hastalık ama biraz daha böyle relax olup kendinizi böyle strese, korkuya salmadan devam ederseniz çok daha farklı olacak. Kendiniz için de aileniz için de. Çünkü bu ilişkilerinize de yansır bir şekilde farklı bir şey, yani hani bu geçmişinize takıntılı olmanıza, işte arada dur bunalıma gireyim, arada dur şöyle olayım, böyle olayım. Çünkü tam böyle yükselme odaklıydınız. Geçen videoda hatırlıyorsanız ne demiştim? Herkes belki bunalımdayken siz yükseleceksiniz. Herkes bunalımdayken siz kafaya taktıklarınızı yapacaksınız. O yüzden bu enerjinizi kaybetmeyin. Kaybettirilmesine de izin vermeyin sevgili boğalar. Çok tutmayayım, başınızı da ağrıtmayayım. Kısa kısa çekeyim, çok olsun istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.